Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Sağtur'dayız. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Denize yakın, bitişik nizam ama tamamen müstakil bir bahçe, müstakil bir araç park yerine sahip harika bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız ne? beş milyon iki yüz elli bin T L. Bugün böyle fiyat uygun olan yerleri çekmeye çalışıyoruz. Çünkü kanalımızda çokça yüksek olan fiyatlarda yerler var. Bu yüzden böyle daha uygun yerlerde tanıtalım istedik. Çünkü elimizde çokça portföy var. Şimdi burası araç park yerimiz. Yan tarafta da satılık var. Orası kaç lira istiyordu? altı iki yüz elli. Bakın burası beş iki yüz elli. Aynı ev ama kelepir bir fiyata sahip olacaksınız. Bence uygun. Şimdi yandaki bu fiyat isterken karşıdakiler artık on milyonlar isterken burası bence uygun. Araç park yerimiz var. İki araçlık, istenirse bu kısma havuz yaptırabilirsiniz. Güzel de olacaktır. Karşıda bir inşaat çalışması var. Hızlıca içeriye gireceğiz. Buraya havuz yaptırabilirsiniz isterseniz. Bunlar bitişik nizam. Diğer taraf da bitişik nizam. Ama dediğim gibi arkadaşlar ne zaman yapılacağı belli değil. Sizin bahçeniz tamamen ayrı. Salondan çıkabileceğiniz bir teras alanımız da var. Yan tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. dört artı bir bu arada. dört artı bir harika bir villa gezeceğiz. Güzel, gayet şık, tertemiz bir villa. Bitkilere kadar olan kısım tamamen bize ait. İstenirse duvarla da tamamen kapatabilirsiniz. Ya da iki akraba alabilir, iki kardeş, iki arkadaş alabilir. Ortak bir bahçede kullanılabilir. Ama havuz kısmına, yani havuzu yapabileceğiniz kısma gayet geniş bir havuz sığacaktır. Başta söylediğim yere güzel bir havuz sığacaktır. Gayet de güzel olur. Denize yakın ama yine de havuz olsun isterseniz yaptırabilirsiniz. Çok da uzak değiliz denize. Arka tarafta da böyle bir alanımız var. Ev gayet güzel, müstakil olması büyük bir avantaj. Duvarların üstü biraz daha yükseltilip çimçitle tamamen kapatılabilir. O da büyük bir avantaj olacaktır. Şimdi şurada şöyle bir alanımız var. Burayı depo olarak değerlendirebilirsiniz. Güzel olacaktır. Burayı bir depo yaptırırsanız harika olacaktır. Hemen devam edelim. Şimdi girişte ya da şöyle bir şey olabilir mi? Bir dakika, tekrar dışarıya çıkalım mı? Fikir yürütüyoruz ya şimdi. Fikrimizi söyleyelim. Şimdi alt katta lavabo yok. Burası lavabo olur değil mi? Diğer taraf yapmıştı, hatırlıyor musun? Şuradan kapatmıştı. Zaten gider bırakmışlar buraya. Burayı lavaboya çevirebilirsiniz. Yani merdiven altında bir lavabonuz olabilir arkadaşlar. Merdiven altı dediğimde merdivenin yan tarafı. Buradan bir kapı açılıp lavabo yapılabilir. Eğer istenirse. dört artı bir aşağıda salon mutfağımız var. Bir de lavabo yaptırırsanız her şey yerli yerinde olacaktır. Ev gerçekten güzel. Bizim de bir arkadaşımızın, bizi de kırmaz. Pazarlıkta yaparız. Gayet geniş bir salon mutfağımız var. altmışa yüz yirmi seramiğimiz mevcut. Duvarlar gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz renkte, biraz daha gri tonlarında boyanmış. Artı burada bir televizyon fonu yapılmış, niş yapılmış. Ben niş sevmiyorum ama tabii ki seven vardır. Sevmiyorsanız da bunu kaldırırız. Problem değil zaten. Bu çok basit bir madde.
Otomatik panjurlu, sineklikler eksik gördüğüm kadarıyla. Onlar da bence problem değil ki. Neden? Çünkü uygun bir fiyata ev alacaksınız. Ortalama sineklikle yirmi bin lira civarında bir rakam tutacaktır. Mutfak olarak L şeklinde bir mutfak düşünmüşler. Çimstone tezgah kullanılmış. Tezgah arasında seramik kullanılmış. Üstte ve altta antresit çerçevenin içerisinde lake dolaplarımız var. Güzel olmuş. Ev gayet oturulabilir, şık bir ev. Tabii şurada da bir led aydınlatma olsaymış çok daha güzel olurmuş. Bunlar basit şeyler, yapılabilir şeyler. Gayet de güzel olur. Merdiven altında da küçük bir saksı alanı oluşturmuşlar. Bak en sevdiğim olay bu. Yani böyle bir merdiven altınız varsa burayı biraz süsleyin. Çok daha güzel gözüküyor. Geniş bir salon mutfağımız var burada. Rahat rahat bütün eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Artı şöyle bir çıkalım. Şurayı tekrar gösterelim. Burayı kapattırıp kış bahçesi gibi ya da tamamen böyle bahçe tarzında da kullanabilirsiniz. Ön tarafa dediğim gibi yirmi yirmi beş metrekare boyutunda bir havuz yaptırabilirsiniz. Lavaboyu da çözdük. Burada yapılabilir lavaboda. Bunları pazarlıkla düşeriz. Yani o beş iki yüz elliden biraz indirim alırsak bunlar basit şeyler. Biz de zaten yardımcı oluruz. Bu spotlar olmamış. Bak bunlar çok yakın olmamış. Çünkü buradan çarparsınız sürekli. Merdivenler güzel, gayet şık. Orta kat üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Güzel odalarımız var. Güzel bir de banyo lavabomuz var burada. Koridorumuz gayet rahat. Hemen bir banyo lavaboya bir bakalım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Yerdeki seramikler çok hoşuma gitti. Bak bunlar çok güzelmiş. Gerçekten güzel seramiklermiş. Japa'nın gömme rezervuarı var. Ama klozet çok aşağıda kalmış. Tabii çocuklar için de düşünülmüş büyük ihtimal. Güzel olmuş eğer böyle düşünüldüyse. Ya da banyo çok geniş ya, bize mi öyle geliyor? Güzel bir duş alanımız var. Tabii bu duşakabin yerine yarım cam kullanılabilirdi. Duvara kadar uzatılabilirdi. Bunlar olabilir. İstenirse yapılabilir. Gayet güzel şık bir alanımız var. Duş başlığının amblemine bir baksana. Mercedes'in amblemi gibi. Bak göstereyim gel. Mercedes'in amblemi gibi. Sanki Mercedes'in amblemini söküp buraya yapıştırmışlar gibi. Gayet güzel, geniş, ferah. Kapıda lake. Bunlar yangına dayanıklı, güzel kapılar. Burada çocuk odamız var. Zeminde laminat kullanılmış. Süpürgelikler mat antrasit renkte. Tavan yüksekliği de iki doksan civarındaki bence güzel bir yükseklik. Artı C N C kesim korkuluklar yapılmış. Şu yan evi bir gösterir misin? Bak yandan bizim evde böyle gözüküyor arkadaşlar. Zaten burayı yaptılar. Biri toprak sahibinindi, biri müteahhitindi. Uygunluğu da bu yüzden. Yani bir kar gözetmeden satıyor arkadaşlar. Zaten esnaf insanlar buradan aldıkları parayı başka yerde değerlendirecekler. Gayet güzel bir çocuk odamız var. Hemen yan odaya bakalım. Burada artı bir balkonumuz var. Bu oda da geniş, güzel bir oda. Burası gerçekten güzel. Yatağı böyle yerleştirsek İstediğiniz köşeye de dolabı yerleştirebilirsiniz. Artı balkonun olması da avantaj. Biraz ışık az mı kalmış yoksa panjur kapalı o yüzden galiba. Hemen şöyle bir açalım panjuru. Gayet güzel, ferah, tertemiz bir odamız var arkadaşlar. Artı bir de balkonumuz mevcut. Artık karşıda yapılan villalar on milyondan başlıyor. O kadar büyük rakamlar söyleniyor ki. Fransız tarzı bir balkon. Öyle çok büyük değil, çok da küçük değil. Şöyle bir gösterelim burayı. Gayet güzel. Taş kaplama kullanılmış burada da. Bu taş kaplamaları ben çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ama tabii her yerde kullanmayın. Üçüncü sınıf bir kafeye dönmesin eviniz. Biraz daha böyle bazı yerlerde kullanılarak çok daha şık bir hale gelebiliyor. Ambiyans değişiyor ama diğer türlü o kadar böyle çirkin duruyor ki. Buradaki odamız da çok geniş. Yani bizim bu katta tek bir küçük odamız var. O da çocuk odası. Yatak, dolap istediğiniz gibi sığdırabilirsiniz. Nereye gelir yatak burada? Böyle gelebilir ya da böyle gelebilir. Çok daha güzel olur. Kapı açıldığında direkt yatak karşıda kalmamış olur. Sol tarafa da bir dolap yerleştirdiğimizde tamamen ev kullanılır bir hale gelir. O da kullanılacak bir hale gelir. Geniş de bir geçiş alanı kalır burada. Yani odaların ortalama boyutları on beş on altı metrekare civarında. Şu odayı da saymazsak, yani sayarsak da ortalamasını söylüyorum ben size. Gayet güzel bir merdivenimiz var ama bu spotlar burada olmamış dediğim gibi. Çünkü bunlara değebilirsiniz yürürken. Sırada en üst katımız var. En üst katta da bir oda, bir terasımız, bir banyo lavabomuz var. En üst katı biraz hızlı geçeceğiz. Çok hızlı geçeceğiz. Teras çok sıcak. Hemen böyle çıkıp terastan içeriye kaçarız sonra. Şimdi burada çamaşır makinesi için yer yapılmış, güzel olmuş. Buradan terasta kurutabiliyorsunuz çamaşırlarınızı. Seni şöyle alayım, bir göster burayı. Geniş bir koridor var. Sen de sıcağa geçmemek için böyle gölge yerlerden çekim yapıyorsun ama eninde sonunda çıkacağız o dışarıya. Şimdi burada da şurayı bir açabilirsem. Evet. Güzel bir banyo lavabomuz var. Güzel. Gerçekten geniş banyo lavabolar. Artı böyle tavan alçaldıkça kafanız değiyor ya bazılarına. Burada değmiyor. Rahat rahat kullanırsanız, eğer iki metrenin üstündeyseniz tabii sıkıntı olabilir. Buradan çamaşırları çıkartabileceğiniz bir çıkışımız var. Artı burada da bir odamız var. Yine bu odadan da terasa çıkabiliyorsunuz. Geniş güzel bir oda. Yatak, dolap rahatlıkla sığacaktır. Bana üç artı bir yeter derseniz aşağıdaki odayı, küçük odayı giyinme odası yapabilirsiniz. Çok ideal olur. Oradan bir kemerli kapı açılır. Ana yatak odasında balkonlu yeri yaparsınız. Harika olacaktır. Burayı çocuk odası olarak değerlendirirsiniz. Çatıda betonarme olduğu için daha en alt seviyeye indiriyor diyelim. Şöyle göstereceğim hemen. Bir çıkalım terasa. Çatıda kiremit kullanılmış. Şöyle bir göster çatıyı istersen. Buradan da gözüküyor. Çatıda kiremit kullanılmış. Bu çok mantıklı olmuş. Güneş enerjisi için tesisat alanı ve yeri de hazır. Karşıda da zaten villalar yapılıyor. Bunların fiyatları da on milyondan başlıyor. Güzel bir yer. Orada da bir mutfak tezgahı var. Yan taraf üstünü kapattırmış. Siz de isterseniz kapattırabilirsiniz. İçeriye geçelim. Çok sıcak dışarısı.
Gayet güzel bir ev gezdik. Sıcakta tabii biraz daha kısa tutuyoruz videoları. Kış aylarında uzun uzun çekiyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Eksisini artısını söylüyoruz. Elimizden geldiği kadar, gördüğümüz kadar. Ama sizin de gördükleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yaparsanız da, kanalımıza abone olursanız da daha çok, daha büyük kitlelere ulaşmamızı sağlarsınız. Tabii ki bu da bizim için önemli. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. dört artı bir, denize çok yakın, beş milyon yüz elli bin T L'ye kendine ait bahçesi bulunan, araç park yeri bulunan harika bir villa gezdik.